Selamlar dostlar, ben Raş, yepyeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız hemen sağ üstteki şu taraftaki kartlara bir göz atabilirsiniz. Ee, bir şeye gitmiştik. Nereye gitmiş? Aa, burada bir şey buldum.
Revelio.
Asıl da buldum ama. Uyuyan ejderha bir şeyiydi. Arkadaşlar kazaydı diyor. Şurada gördüm. Bir şey parıldıyor, sesini duyuyorum da kendisini göremedim. Kül çömleği. Kül çömleği. Olur, olur, o da olur. Tamam. Şimdi sınıfa gidiyoruz. Uçan sınıfına gidiyoruz. Bugünkü uçuş sınıfından Madame Kogawa temel süpürge uçuşunu ve manevra kabiliyeti. Allah'ım inşallah süpürgem verirler.
Revelio.
Şurada bir şey öttü. Yukarılarda ötmüş. Aa, yanlış yere gidiyoruz. Ha, şuradan. Burada bir şey öttü. Yakında. Ha, burada. Burada da. Her yerde. Goblin eseri. Burada da var. Ben de var. En kalitelisi de ben de var. Burada da. Aa, yukarıda.
Revelio.
Yukarıya gitmeye gerek yok. Görevlerimizi yapalım. Dedeye sahip çıkalım. Şurada aynen. Revelio. üç kız kardeş çanları. on iki oldu. Şurada bir yerde de çalıyor ama. Şimdi. Bu sınıf nerede?
Revelio.
Buraya ilk defa mı geliyorum? Aa, aa dışarıda. İnşallah süpürgemi verirler. Artık her yere süpürgeyle gitmek istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Ne olur, ne olur, ne olur. Lupo'yu bana ver. Kalk, sabah oldu. Göreve başla.
Everybody grab a broom and we shall get started.
Herkes bir süpürge kapsın ve başlayalım.
Mister Clopton, your attention, please.
Bay Clapton, lütfen dikkatinizi verin.
Sorry, Madam Kogawa.
Üzgünüm Bayan Kogawa.
Everyone, please welcome a new student to our flying class.
Millet lütfen uçan sınıfımıza yeni bir öğrenciyi kabul edin.
Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely.
Hello, hello. Ben Rashman Potter. Süpürge uçuşu her şeyden önce bir ulaşım aracı olduğundan bugünün amacı sizlere bir süpürge üzerinde nasıl güvenli bir şekilde manevra yapılacağını hatırlatmak.
As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten.
Korkarım bazılarınız bunu unutmuş. Gözlüklere bak ya.
Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class.
E, çok komik. Ama ne yapayım, en en güzeli bu.
We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu.
En kalitelisi de bende var. Dalış yuvarlanma loop'ta okuyamadım. Siz okursunuz.
Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays.
İyi mi? Şimdi yaz tatilinde herkesin antrenmanlarına ne kadar iyi devam ettiğini görelim.
For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat.
Tatilime ihtiyaç duyanlar için süpürgenize doğru ilerleyin. Sert ve net bir şekilde yukarı deyin. Ardından bacağınızı tekmeleyin ve ağırlığınızı koltuğa verin.
Up!
Up.
Hocam ben ne zaman uçacağım?
Now, your turn.
Your turn.
Up.
Up.
Up, you stupid ratty school broom!
Ha. Seni aptal pis süpürge diyor. Desene oğlum aptal.
Up.
Ha ben çekecekmişim. Ne oldu? Bak hemen yaptım.
One leg over, so there's a leg on each side.
Bir bacak üzerinde böylece her iki tarafta birer bacak var.
None of that side saddle nonsense.
Bu yanı eğer saçma, çok saçma Türkçe'ye çevirmişler ya.
A gust of wind will throw you right off.
Topukla vur. De yallah. Ha ben yaptım salaklar.
And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once.
Kaç yıllık öğrencisiniz la? Uçarken ne dedi?
Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care.
Ha.
The brooms are school property. I want them returned in one piece.
This'll take some getting used to. Wish I had my own broom.
Hocam iyi mi? Keşke kendi süpürgem olsaydı. Hogsmeade'e gidip alalım. Alalım, paramız yok mu?
Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we?
Hadi. Hadi görelim hadi. Shall we? Yeah. Benim babam da süpürgeciydi. Ne yapacağız şimdi?
This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge.
What a view! <laughs>
Hello. Nice day for a flight.
Ha ha!
Ha ha ha.
Brilliant!
Ne sandın? Hadi. Hadi kapışalım hadi.
Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year.
Yavaş, trafik şeyim var burada. Hop. Oba. Come on, come on bad boy.
Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while.
Ah!
Çok iyi uçmuyor muyum? Hocam. Hocam ben çözdüm bu işi hocam.
Made it! Oh, did anyone else see that?
Made it. Görmedi. Sadece sen gördün.
<laughs> Oh, well done!
Şöyle yapınca hızlanıyor mu?
Have a moment?
Yeah var. Hadi. Uçtuk.
Gözlüklere bak.
I say, I watched you fly through those rings.
Sen çakma Harry Potter mısın?
You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough.
Diyorum ki sen o halkalarda uçarken izledim. O tozlu süpürgesi yeterince iyi, iyi idare ediyordun.
I'd imagine you're ready for something a bit more challenging.
Biraz daha zorlu bir şeye hazır olduğunuzu hayal ediyorum.
But I'm getting ahead of myself.
Ama kendimi aşıyorum.
We haven't properly met.
Doğru dürüst tanışmadık. Ben Everett Clapton.
I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure?
Senin gibi bir Gryffindor'un yüksekten uçan bir macera ile ilgilenebileceğini şüphelenmekte haklı mıyım? Sesini beğendim mi? Sesini beğendim.
Can't say no to that.
A- aslında fikri beğendim gibi.
What did you have in mind?
A bit of a detour, so to speak.
Ama şey bu şekilde çevirmişler.
Follow me.
Tamam, takip edelim hocam.
The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. <laughs> Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today.
Hocam ben her yere gelirim. Dert etme. Oba.
Nice to get above it all, isn't it?
Yeah. Nereye gidiyorum oğlum?
Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste.
Umarım ceza yemeyim.
How is Everett flying so quickly?
Yemeyiz. Yemeyim.
Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation.
Ha! Now that's more like it!
Come on, come on bad boy.
You sure you're not part hippogriff?
Ne oğlum?
There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. <laughs> I mean, look at it. And the owlery.
Ve baykuşçuluk bu sağlam mimari değil mi?
That's a bit of solid architecture, isn't it?
Yeah.
Flying tips and a jaunt around Hogwarts.
Uçan bahşişler ve Hogwarts çevresinde bir gezi.
This is quite the tour, Everett.
Aa, gücü bunlar sağlıyor. Tamam, anladım.
That's Kogawa's whistle.
Avluya dönüş.
This concludes our tour. Best hurry back.
Kanka acele edeyim de sen sattın gittin beni. Hain. Hain domdom.
Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our broom.
Hocam bu, bu çocuk beni sattı.
Dismount here.
Hocam duramıyorum hocam. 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 Hocam beni beni durdursun. <laughs> Hocam duramıyorum. Hocam. Tamam tamam. Sakin ol oğlum. Bana uçmayı öğrettiniz de durmayı kimse öğretmedi ki. Tamam durdum. Çok garipti.
And where have you two been?
Dedim ben sana yakalanırız diye.
Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in.
Aynen, aynen kank.
Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions.
Canı sağ olsun, canı sağ. Ben burada kalıcı değilim hocam.
Mister Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect.
I... But, Professor...
Enough.
Enough.
Class is finished for the day.
Ben? Bana ceza yok mu? Ben torpilliyim. Gözlüğüme bak, çok güzel.
As for you, you do well to use better judgment in the future.
Sana gelince Rashman Potter, gelecekte dahi muhakemesini iyi edersin. Çünkü çok iyi bir uçucusun.
Chin up. That was some rather good flying.
Korkma, oldukça iyi bir şey. Ben ne dedim? Ben torpilliyim oğlum. Bakanlıktan torpilliyim. E şimdi...
Sorry about that business with Kogawa.
Aynen. Pişman değilim.
It was worth losing a few house points for that detour.
Pi- hiç pişman değilim senin olmaktan.
You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's... I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to...
Perhaps I have to purchase a broom?
Ben de, ben de.
If you can, you should. I recommend visiting Albie Weekes at Spintwitches in Hogsmeade.
Ben Hogsmeade'e gideyim. Aldı Wix.
He's always looking to test. I'll keep an eye out for you.
Ben bir şeye gideyim. Hocam. Hocam çok mu kızdın bana hocam?
Madam Kogawa.
No need to discuss it further. Losing points for Gryffindor. Now, Professor Weasley has asked that I teach you a few additions. You're also welcome to drop by any time.
Tamam. Baykuş postası için gözünüzü dört açın diyor. Yeni görev günlüğünü aç. Ben şu süpürgeyi bir alayım önce de. Bu ne? Sebastian'ın ihtiyaç odası. Ee, süpürgeyi ne zaman alacağım? Envanterde açıldı mı peki süpürge? Açılmadı tabii ki. Şimdi hangi görevi yapacağım? Tüh ya, süpürge açıldı sandım. Neyse. Şöyle yapalım.
I've not forgotten about our library venture.
Sebastian Sallow. Kütüphane girişimizi unutmadım.
How did you fare?
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik.
If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the
Uçuşu öğrendik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.